Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarları anlatıyoruz. Kuzeybatıdan başlayalım. Ülkemize kuzeybatıdan karayel geliyor. Buraya yazalım. Karayel ismi de üzerinde karadan geliyor. Dolayısıyla kuru ve soğuktur. Öncelikle şunu söyleyelim. Yani Türkiye kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer aldığı için kuzeyden gelen rüzgarlar ne yapıyor? Soğutuyor. Güneyden gelenler ısıtıyor. Bu Türkiye'nin matematik konumuyla ilgilidir. Dolayısıyla kuzeyden gelenlerin tamamı soğutucu, güneyden gelenlerin tamamı da ısıtıcıdır. Eğer rüzgar karadan geliyorsa kurutucu, denizden geliyorsa nemli etkiler bırakır. Kuzeyden gelen rüzgarla devam edelim. Kuzeyden Yıldız isimli bir rüzgar geliyor. Karadeniz üzerinden geldiği için tabii nemli etkiler bırakıyor. Kuzeydoğudan Poyraz gelir. Bu da Sibirya kökenlidir. Oldukça kuru ve soğuk bir rüzgardır. Erzurum'da o civarda ayaz yapar. Yani sıcaklıkların son derece düşmesine, çok düşük sıcaklıklara neden olur. Devam edelim. Güneydoğudan burada Samyeli. Samyeli diğer ismiyle keşişleme rüzgarı esiyor. Bu da sıcak ve kuru bir rüzgardır. Güneyden hangi rüzgar? Güneyden Kıble geliyor. Bu da yine Akdeniz üzerinden geldiği için nemlidir. Güneyden geldiği için de sıcaktır. Güneybatıdan gelen rüzgar Lodos. Bu da yine sıcak ama Akdeniz üzerinden geldiği için nemli bir rüzgardır. Lodos'un şöyle bir özelliği de var. Bu özellikle Batı Anadolu'da etkili. Karı eriten bir rüzgar. Kar yağışından sonra yerde biriken kar örtüsünü süratle ısıtarak eritir ve dolayısıyla lodos sonrası sel görülebilir. Yine lodosun karbon monoksit zehirlenmelerine yol açması da söz konusu. Böylesi bir kötü bir sonucu da var. Fakat zeytin ağaçlarında işte ürünlerin yere dökülmesi gibi doğal olarak takip edilen ve özellikle zeytin hasadında da yararlanılan, kullanılan bir rüzgardır. Evet, Türkiye'deki yerel rüzgarlar bu şekilde. Bunların tabii yönleri belli. Türkiye'de fön rüzgarı da var. Örneğin bu Erzurum'dan Trabzon'a doğru, yani Doğu Anadolu'dan Doğu Karadeniz'e doğru kışın esen bir rüzgar. Yine Toroslardan Konya Ovası'na doğru esen bir fön rüzgarı var. Yani bunlar da tabii burada dile getirilebilir ama bu rüzgarlar özel rüzgarlardır. Yani fön rüzgarı sıcak bir rüzgar. Bunun ısıtması yönle ilgili değildir. Yine Türkiye'ye kuzeyden gelen ta bu Asor basıncıyla ilgili bir rüzgar vardı. Bunun ismi neydi? Etezyen rüzgarıydı. Şimdi Türkiye'deki rüzgarları hatırlamak için bir akrostişimiz vardı bizim. Bu akrostiş şudur. Yani Türkiye'yi şöyle bir dikdörtgen gibi düşünürsek kuzeybatıdan Karayel, kuzeyden Yıldız, kuzeydoğudan Poyraz, güneydoğudan Samyeli, güneyden Kıble ve güneybatıdan da Lodos esiyor. Şöyle saat yönünde bunu okuyacağız. Kayıp, sakal. Kayıp sakalın seslilerini atıp sessizlerini, baş harflerini hatırlamak için kullanabiliriz. Buradaki K, karayel, Y, yıldız, P, poyraz, S, samyeli, buradaki K, kıble ve en son olarak da lodos olduğunu bu akrostişle de anlayabiliriz.